Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda abi paran yoksa kesme tahtası alayım, tezgahın amına koydun da diyenler olmuş. Teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Bugün asla adını bilmediğim dürüm gibi bir şey yapacağız. Getir'den yine sipariş verdim. Artık sponsor ol bana. Burada lavaşımı altlı üstlü kızartacağım. Burada kızartıyorum. Burada patateslerimi kızartıyorum. Burada yağ çok kızdı ve patladı. Burada kordon blue'ları atıyorum. Burada ters çeviriyorum. Burada kesiyorum. Arasından kaşar akıyor. Burada gösteriyorum. Burada ise içine koyacağım. Koyuyorum. Patateslerimi koyuyorum. Kordon blue koyuyorum. Patatesleri koyuyorum. Kordon blue koyuyorum. Burada ketçap döküyorum. Burada gösteriyorum. Burada yiyorum. Çok iyiydi. Afiyet olsun.